Maşallah. Bırakma. Evet aldım şimdi. Güzel bir parça. Güzel. Bırakmazsa güzel boy. Bırakmazsa güzel boy.
Şey görüyorum.
Kepçelik değil herhalde ya. Yaladerma galiba ya. Yandan yemiş. Yandan yandan.
Abi iyi ya. Yana deme ama.
Tral.
Getir babuş.
Yok yok atarım bunu ya.
Atacak mı? Yok iyi o ya.
Küçük küçük. Atacağım, ilk balığı atacağım ya.
İyi ya. Canlıya atayım mı?
Yok yok.
Vallahi iyi olur ha.
Ha düştü zaten.
Girdi mi? Suya girdi mi?
Gidiyor gidiyor. Girdi.
Tamam.
Büyücü zigi atıyorum. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Büyücü zigi şöyle palyaço rengi. Sürü burada da.
Hayırlısı olsun. Nasıl gelsin?
Şimdi kamera açıkken bir tane almak lazım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bu sefer aldı. Küçük. Yok, uzakta aldı. Sürü girdi zaten de çok küçükler ya. Çok çok ufak ya, çok ufak. Baksana. Ha istavrit bir de bu bak.
İyi oğlum iyi. İstavrit
Buna alabiliriz aynen.
Güzel o.
Aman abi.
Sıradaki atış.
Bu da dolanıyor. Dolanmasın diye bir de az çekiyorum ben ama yine de dolanıyor.
Biraz daha bekleteceğim.
Şimdi bir istavrit bir yaladerma.
Aldı.
Hadi. Büyük mü?
Güzel bir şey aldı. Hem de düşerken aldı.
İyi maşallah.
Bu güzel bir şey.
Şey kepçelik.
Bilmiyorum. Bu güzel. Çok güzel bir şey aldı. Bıraktı be. Yapma be.
Hadi be.
Aksiyon vermiyordum. Aldı birden.
Doktorun tespiti doğru çıktı ha.
Aynen öyle.
Ben aldım balık başladı dedi bak.
Vallahi işi biliyor ya. Güzel kaçırdık. Yandan yemişti galiba büyük ihtimalle. Yandan girdiği zaman böyle oluyor. Varan 2 galiba. 2 kaçırdım. Ama aksiyon vermiyordum. Bir yerine takılmış olamaz yani. Kendi gelip aldı.
Ağzı da almıştır o zaman da demin de bana oldu.
Demek ki büyüktü yani.
Olabilir.
Kalamayı bir tık daha mı açsam şöyle? Aldı bir şey. Ama bu ufak. Bu ufak. Kalamayı açarken vurdu. Bunu geri bırakacağız. Hemen çekelim şöyle. Bu ufak bir boy. Gene de basıyor kendi çapında.
Gelmiş mi?
Geldi. Aa, istavrit. Oo, güzel boy.
Al al al. Oo. Hadi oğlum.
Çok güzel boy.
Hadi oğlum. Maşallah.
Hiç mücadele etmedi ama çok güzel boy.
Hadi oğlum hadi maşallah. Yaşa.
Çok güzel boy arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Galiba yakaladıklarım arasında en büyüğü. Çarpmayı yutmuş komple.
Gerçekten küçük bir şey sanıyordum ama çarpmayı ambarlamış. Öyle söyleyeyim. Arkadaki üçlüyü komple ambarlamış. Şöyle göstereyim balığın boyutlarını. Şu istavriti şöyle bakabilirsiniz. Karışım nereden baksanız bir 30 santime yakın. 25 santim falan diyebiliriz. Güzel bir istavrit.